Merhaba arkadaşlar. Bir üçgende açı kenar bağıntısı sorusuyla karşınızdayım. Öncelikle verilenleri tanıtmak istiyorum. ABC bir üçgen olup AC kenarı 12 birim iken AB kenarı 6 birimdir. Bu verilenlere göre BC kenarı kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Bu soruyu çözebilmek için ilk önce hatırlamamız gereken açı kenar bağıntısı. Herhangi bir üçgende bir kenarın diğer iki kenarın toplamından küçük olduğunu biliyoruz ve farklarından da büyük olduğunu biliyoruz. Şimdi bu bilgiyi kullanırsak x değeri iki farklı kenarın toplamından, yani 12 ile 6'nın toplamından küçük olup farklarından büyüktür. Buradan da çıkartacağımız sonuç x 6'dan büyük olup 18'den küçüktür. Yani 18 eksi 6 eksi 1, 11 tane farklı değeri vardır. İsterseniz bu sonucu tek tek bütün x değerlerini de yazarak bulabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.